Herkese selam arkadaşlar. Yusuf ben. Survival Craft serimizin 9. bölümündeyiz. Bu bölümde size güzel bir kurt tuzağı demiştim bir önceki bölümde söylediğim gibi. Onu yapacağız. Ama öncelikle bir mağara bulup biraz daha germanyum kasmamız gerekiyor. Tabii ki mağaraya bu şekilde gitmeyeceğim. <laughs> Çok yavaş gidiyoruz gerçekten. Pardon, batumuzu takmamız lazım. Arkadaşlar bu bölgelerden bol miktarda saltpeter chunk elde edebilirsiniz. Şu şekilde içeri doğru kazarak. Kaya tuzu yani ekim için. Yani sadece deniz kenarına gitmeniz gerekmiyor. Bu kum tepelerinin içine doğru kazarak da bulabiliyorsunuz. Elde edebiliyorsunuz o şeyi. Bu tarlaya ektiğimiz şeyden bahsediyorum. Evet, böyle yüksek yüksek tepelerde. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şurada bir tane var. Hemen gidip kazalım onu. Bu sadece tarla için değil tabii ki gunpowder yapımında da bol miktarda ihtiyacımız olacağı için bu bizim için çok değerli şu anda. Evet, karşıda da bir tane var. Rotten fish. Piranhanın kendisini almışız elimize. Karşıda bir tane mağara girişi var. Keşke biraz daha blok alsaydım yanıma ama. Eşeği köpek balığı zannet. Oo! Oo, <laughs> aman Allah. <laughs> Canım bitti. Üf. Bir blok daha aşağı düşsek ölebilirdik. <laughs> Ay. Bütün emeklerim biraz önce gidiyordu az kalsın. Hemen şurada uyuyup canımı dolduracağım. Bir tane de et yiyelim. Muhtemelen öyle tahmin ediyorum ki üstümüzde zırh varken yere düştüğümüz zaman daha fazla canımız gidiyordur. Ha, burada uyuyalım, canımız dolsun. Yağmur başladı. Ops. Hayır.
Hiçbir şey söylemiyorum. <laughs> Evet. Moralim çok bozuldu. Gerçekten. Bu seriye devam etmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. 11. denememizde de başarısız olduk. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.